Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün Türk tasavvufunun en önemli şahsiyetlerinden biri olan Geyikli Baba'nın türbelerinden birisindeyim. Neden türbelerinden birisindeyim dedim. Ben şu an Kalecik'teki türbesindeyim. Aslında Geyikli Baba'nın Bursa'da Baba Sultan Köyü'nde de bir türbesi mevcut. Aslen Hoylu olduğunu biliyoruz. Hoy ayrı bir tasavvuf ekolü olan bir bölge. Bugün İran sınırları içerisinde halen de Azerbaycan Türklerinin yoğun olarak yaşadığı bir bölge. Bu bölgede Moğol baskısıyla Anadolu'ya gelen çok önemli mutasavvıflar var. Bunlar aklıma gelenler Ahi Evran mesela Hoyludur. Abdal Musa keza aynı şekilde Hoylu. Geyikli Baba da bunlardan birisi. Biz Orhan Gazi devrinde yaşadığını biliyoruz Geyikli Baba'nın. Orhan Gazi ile çeşitli defaatlerle münasebetleri var. Hatta Geyik Sırtı'nda dervişleriyle birlikte Bursa'nın fethine katılmış. Burada Bursa'da Kızıl Kilise denilen bir bölgeyi de bizzat dervişleriyle birlikte kendisinin fethettiği anlatılıyor. Tabii Bursa'nın fethinden sonra o dönemki bazı tasavvufi akımlar devlette ters düşmüşler. Çünkü Moğol baskısı altında Anadolu'ya pek çok tasavvufi grup geliyor. İşte Kalenderiler, Haydariler gibi gayrisünni gruplar da geliyor. İşte Mevleviler, tabii o zaman Mevlevilik yok ama Mevleviliği kuracak Sufiler, Rıfailer vesaire. Bu çeşitli tasavvuf ekolleri arasında gayrisünni denilen gruplar da var. Bu gruplar devlette zaman zaman sıkıntı yaşamışlar. Hatta işte Abdal Musa gibi, Karacaahmet gibi bazı pirler Osmanlı sınırlarından uzaklaşmak zorunda kalmışlar. İşte Abdal Musa Antalya Elmalı'ya gitmiş, oradaki yörüklerin arasında bir tekkesini kurmuş, orada faaliyetlerine devam etmiş. Geyikli Baba'nın da biz bu şekilde bir teftişe tabi tutulduğunu biliyoruz. <clears throat> Osmanlı arşivlerindeki bir belge var. Bu belgede Orhan Gazi'nin teftiş amacı güttüğü anlaşılıyor. Geyikli Baba'ya 10 yük rakı baba meyhordur, 10 yük rakı ve 10 yük şarap gönderin dediği yazıyor. Tabii Geyikli Baba bu duruma oldukça sinirlenmiş. Bizim dergahımıza giren rakı yağ, şarap ise bal olur diyerekten bunları bir kazana koyup güzelce kaynatıyor. Gerisin geriye Orhan Gazi'ye geri gönderiyor. Tabii Orhan Gazi bu duruma <clears throat> içerliyor. Geyikli Baba'yla tekrar tekrar görüşmek istiyor. Geyikli Baba görüşmeyi kabul etmiyor. Evet, burada Orhan Gazi'nin yanındaki meşhur alplerden Turgut Alp'in de biz Geyikli Baba'ya intisap ettiğini anlıyoruz. Çünkü bu durumda müdahale etmiş Orhan Gazi'ye Geyikli Baba'nın önemli bir sufi olduğunu, geyikleriyle birlikte yaşayan bir pir olduğunu anlatıp Geyikli Baba'ya müdahale etmemesi konusunda Orhan Gazi'den ricacı olduğunu da biz anlayabiliyoruz. <clears throat> Tabii Geyikli Baba Orhan Gazi ile görüşmeyi kabul etmiyor demiştim. Aradan epey bir zaman geçtikten sonra Orhan Gazi'nin Bursa'daki sarayın önünde askerler geyik sırtından inen ve indikten sonra da oraya bir ağaç diken bir pir görüyorlar. Geyikli Baba Orhan Gazi ile görüşmek istiyor. Orhan Gazi'ye durumu anlatıyorlar. Orhan Gazi gittiğinde Geyikli Baba devletin ömrü bu ağacın ömrü kadar olacak, bu ağaca iyi bak diyerekten orada bir aralarında konuşma geçiyor. Daha sonra Orhan Gazi Geyikli Baba'ya bazı vakıflar tahsis ediyor. Hangi tarikattansın diye sorduğunda Orhan Gazi Ebu'l Vefa tarikatından, Seyyid Ebu'l Vefa tarikatından diye cevap veriyor. Tabii bu vefailik dediğimiz bu zümre Osmanlı'nın kuruluş dönemindeki en etkili zümre. Şeyh Edebalı'nın vefai olduğunu biliyoruz. Yunus Emre ile ilgili bazı kaynaklarda vefai olabileceğine ilişkin bazı anlatılar var. Bu zümre oldukça etkili bir zümre. Peki, şimdi başta söyledim. Geyikli Baba'nın Bursa'da da bir türbesi var. İşte şu an benim bulunduğum Kalecik'teki türbesi. Arkadaşlar bunlar gezici dervişler oldukları için pek çok yeri bu şekilde dolaşıyorlar. Anadolu'da bu tarz gezici dervişlerden pek çok yerde türbesi olan sufileri biz biliyoruz. Kim var mesela? Yunus Emre'nin ondan fazla türbesi var. Azerbaycan'da bile türbesi var. Tapduk Emre'nin keza bu şekilde türbeleri var. Şeyh Edebalı'nın yine birden fazla türbesi var. İşte Bilecik'te var, Eskişehir'de var. Sarı Saltuk'un her yerde var. Anadolu'dan Balkanlara kadar. Barak Baba'nın türbeleri var. Bunlar gittikleri yerlerde bunlardan bir hatıra olarak ya bir bastonları gömülmüş ya bunlara ait bir eşya emanet olarak gömülmüş ve bunların bu hatıraları bu şekilde makam türbeler yapılmak suretiyle yaşatılmaya çalışılmış. Tabii bu noktada şöyle bir not düşmek lazım. Biz bu tarz sufilerin işte dediğim gibi birden fazla türbeleri olduğunu biliyoruz. Ama buradaki işte türbe içinde bir not düşmek lazım. Yani birden başka bir Geyikli Baba da olup burada yaşamış da olabilir. O kadar hani şeyini bilemiyoruz ama benim tahminim muhtemelen Geyikli Baba'nın Bursa'ya giderken yol üzerinde buraya uğradığını, buradaki Türkmen ahali tarafından da hatırası yaşatılmak için buraya bir türbesi yapıldığını <clears throat> düşünmek yanlış olmaz. Şimdi bir türbenin içerisine de bakalım. Devam edelim. Arkadaşlar türbenin içerisine geçmeden önce burada bir geyik boynuzu var. Haşmetli bir geyik boynuzu. Bursa'daki Baba Sultan Köyü'ndeki Geyikli Baba'nın türbesinde de böyle geyik boynuzları var. Tabii geyik Türk kültüründe çok önemli bir hayvan. Sembol hayvanlardan bir tanesi. Kaya resimlerinde, mezar taşlarında pek çok yerde biz geyiklerin, geyik motiflerinin olduğunu görebiliyoruz.
Tabii geyik o Avrasya steplerinde çok önemli bir hayvan. Yani etinden yararlanıyorsunuz, aynı zamanda derisinden yararlanıyorsunuz. O bölgede soğuk, sert kış iklimine dayanabilen bir hayvan. Hatta boynuzlarından çok güzel bıçak ve kılıç kabzaları yapabiliyorsunuz. Hatta bundan müzik aleti yapanlar bile var. Bu geyik boynuzları aynı zamanda bizim İslamiyet öncesi Türk inançlarında da olan bir durum. Bu şekilde Anadolu'ya gelmiş. Bizim pek çok köy evlerinde bu asılır. Ben Boluluyum. Bizim köyümüzde de mesela ben çocukken bunlardan çok görüyordum. İslamiyet öncesi bunlar kötü ruhlardan korunma amacıyla asılan şeyler iken İslamiyet'ten sonra nazardan korunma manasında bu geyik boynuzları evlere asılıyor. Tabi burada türbe de Geyikli Baba türbesi olduğu için buraya bu şekilde bir geyik boynuzu da asılmış. Şimdi türbenin içerisine doğru devam edelim. Bismillah diyelim. Evet. Burada iki tane sanduka var. Muhtemelen sandukaların şekline bakarsak soldaki Geyikli Baba'nın türbesi olarak değerlendiriliyor. Mezar olarak değerlendiriliyor. Burada başka geyik boynuzları da var. Evet. Türbenin içerisi de bu şekilde arkadaşlar. Burada bir de namaz kılmak için böyle küçük bir mescit yapılmış. Bayrağımız da sandukanın üzerine koyulmuş. Arkadaşlar son olarak videoyu bitirmeden önce şunu da söyleyeyim. Bazı tarihçiler bu az önce anlattığım işte bu rakı şarap hadisesindeki belgeyi işte Geyikli Baba'nın gayri sünni olabileceği, Orhan Gazi'nin durduk yere Geyikli Baba'yı teftiş etmesinin mümkün olmadığı sebebiyle olduğunu değerlendiriyor. Bazı tarihçiler ise bunun bir şeyh kerametini, derviş kerametini anlatan bir hikaye olduğunu değerlendiriyor. Tabii bu tarz bizim Türk tasavvufunda böyle menakıbnameler fazlasıyla vardır. Şeyhlerin, pirlerin kerametlerini anlatan. Bu tarz bir durum da olmuş olabilir.
Aynı zamanda Geyikli Baba'nın Anadolu'daki büyük Türkmen aşiretlerinden birisi olan Geyikli aşiretine mensup olduğu da söyleniyor yine bazı tarihçiler tarafından. Hatta bu Geyikli aşireti bugün Anadolu'nun pek çok yerinde yerleşmiş bir aşiret. Bazı yer adlarına da isimleri verilmiş. Mesela işte bugün Çanakkale'de Geyikli diye bir ilçe var mesela. Bu Eyvah Eyvah filminin de çekildiği yer. Buraya mesela Geyikli aşireti yerleşmiş daha evvel ve onların isimleri verilmiş. Geyikli aşiretine de mensup olduğu söyleniyor. Bunlar bizim Horasan erenleri, Rum aptalları denilen gazi dervişler. Durum bu şekilde. Bu vesileyle herkese hayırlı günler.